...Bankası Genel Müdürü'yken rüşvet alıp sonra kaçan kişinin yedi buçuk trilyonu olduğu söyleniyor. Devlete pahalı mal satarak trilyonlar götüren ve kamu bankalarından aldığı trilyonluk kredilerin üzerine yatan trilyonerler gibi... ...son olarak rüşvetçi trilyonerler de Amerika'ya kaçtı. Trilyon ne demek baba? Oğlum trilyon demek çok çok fazla para demek. Peki senin trilyonun var mı? <laughs> Oğlum bende trilyon ne güzel. <laughs> trilyon kazanmak çok mu zor baba? Çok. Çok zor tabi oğlum. Peki pamucular trilyonları nasıl kazanıyor baba? Eh, e, e, hay Allah. E, ben nasıl anlatacağım bunu ya? Çok zor. Hüseyin çok zor. Gel ben sana anlatayım. Geç bakayım şuraya. Ben sana bir masal anlatacağım. Masalın sonunda sen sorduğun sorunun cevabını kendin vereceksin tamam mı? Peki tamam. Bak şimdi. Bir zamanlar memleketin birinde Ali Baba ve Kasım diye iki kardeş yaşarmış. Kasım zengin bir kadınla evlenmiş. ...Ali Baba ise fakir bir kadın. <laughs> Kötü kalpli Kasım zengin bir hayat sürerken... ...kardeşi Ali Baba ise... ...ormandan odun toplayıp satarak... ...ekmeğini kazanmaya çalışan çok iyi yürekli bir insanmış. Çok şükür bugün de karnımızı doyuracak aşı bulduk. <laughs> Yarına Allah kerim. Bir gün Ali Baba ormandan odun toplamış gelirken atların sesini duymuş. O zamanlar ortalık harami denilen haydutlardan geçilmezmiş. Ali Baba çok korkmuş. Hemen bir kenara saklanmış. <laughs> evet. takım onlar haramiler olmasın. Şuraya saklayayım. Açıl susam açıl Güzel, her şey yerli yerinde. Hadi gidelim, yeni hazineler getirelim. Kapan, susan, kapan. Açıl Susam, açıl deyince kayalar iki yana açıldı. İçeride ne var acaba? İnanılır gibi değil. Acaba onların söylediğini ben de söylesem açılır mı? Açıl Susam, açıl! <laughs> içeride. Ah! Ah! Bunlardan biraz alsam ne olur? Ya harami malı. Biraz alabilirim, almalıyım dayanamıyorum. Ama ihtiyacım kadarını almalıyım. Yeter, kendine hakim ol yeter. Yeter, yeter, yeter. Hadi artık çıkmalısın yeter. İyi, iyi kapan susam kapan. Hiç sorma başıma gelenleri... ...neler geldi neler ama size bir sürprizim var. Hadi gel gel içeri de anlat. Tamam kapıyı kapat kimse görmesin. Kapatıyorum. Ee, Ali baba niye odun yerine bu torbayı getirdin? Dök bakalım şunun içindekileri... ...bir görelim ne varmış. Aa! Aa! Aa, Ali baba nedir bunlar? Nereden buldunuz Diye sormuş karısı. Ali baba da bütün olan biteni bir bir anlatmış... Hepsi sevince boğulmuşlar Yoksulluktan kurtulduk diye göbek atmışlar Sonra altınları ölçmek akıllarına gelmiş Ama ölçekleri yokmuş Ali Baba'nın karısı En yakın komşusu olan Ali Baba'nın kardeşi Kasım'ın karısında Ölçek istemeye gitmiş Eğer size lazım değilse Ölçeğinizi biraz bize verir misiniz? Bir düşüneyim bakayım Belki veririm Git dışarıda kapının önünde bekle Olur çekil Bu aşağılık Zavallı yoksul kardeşinin ölçecek nesi var ki bizden ölçek istiyor? Nerede ölçek? Aa, arpaları yok. Buğdayları yok. Altınları yok. Bunlar ne ölçecekler acaba? Çok merak ettim doğrusu. Şu sakızı buna yapıştırayım. Ne ölçtüklerini anlayayım. <laughs> <laughs> Ali Kadın'ın karısı ölçeyi alıp eve gitmiş. Hemen altınları ölçmeye başlamışlar. Bitirince de Kasım'ın karısı kızmasın diye ölçeyi hemen geri götürmüş. ...tabii aceleden ve sevinçten... ...ölçeğin dibindeki sakıza yapışan... ...bir altını görmemişler. Buyurun ölçeğinizi çok teşekkür ederiz. Gidelim. Pues, Gide Çekil. Altın. <laughs> Kasım. Kasım. Emret sultanım. Sultanlar götürsün seni. Sen burada sümsük sümsük otur. O sevil aç kardeşin Ali baba... ...ölçekten altın ötsün altın. <laughs> Şaka ediyorsun herhalde Kardeşim Ali babanın karnını doyuracak ekmeği bile yok Altını nereden bulacak Bu ne salak Altın Az önce bizde ölçek istediler ya. Ben de merak ettim Ölçeğin altına sakız yapıştırdım Bak sakızımıza altın yapışmış Demek ki bunlar ölçekten altın ölçtüler. Vay canına Çabuk çabuk git Bu altınları nereden bulduktan öğren Çabuk defol. Emredersin sultanım ...Kasım hemen Ali Baba'nın yanına koşmuş... ...Ali Baba altınları nasıl bulduğunu söylemek istememiş ama... ...Kasım kötü bir adammış... ...bunu herkese yayacağını söyleyerek... ...Ali Baba'yı tehdit edince... ...zavallı Ali Baba olanı bir tane anlatmak zorunda kalmış... ...aç gözlü Kasım da... ...hemen soluğu mağaranın önünde almış. Ali Baba'nın söylediği yer burası olmalı... ...evet tam burası olmalı... ...neydi... Açıl açıl Ah açıl susam açıl <laughs> Açıl susam açıl <laughs> her şey artık dünyanın en zengin insanıyım. <laughs> Karun kadar zenginim. <laughs> kapan susam kapan. <laughs> <laughs> Dağlar taştan altın. <laughs> 무슨나 내, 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 Şunu açayım çıkayım. Neydi ee, şey? Açıl. neydi? bir tahıl adıydı. Açıl mecbur açıl. Açıl da o da açıl. Açıl havuç açıl. Açıl susam açıl. Sırrımızı öğrenen biri var burada. Gelin bakayım buraya. Ah. Getirin şunu içeri. Ah. Ah. Kendini Niyetim kötü değildi. Bunların tozunu kapan, almaya işte. gelmiştim. Susam kapat. Merhamet. Ne işin var senin burada? Hırsızlık için gelmedim. Altınların tozunu alıyordum. Yürü. Ah. Yürü. Acıyın! ömrümün sonuna kadar size köle olurum. Bunu öldürün. Parçalarını mağaranın duvarlarına asın. Mağaraya başka biri girecek olursa ibret olsun. Ağarları <laughs> soymak ne demekmiş herkes öğrensin. Kalsımı dört parçaya bölüp parçalarını mağaranın dört duvarına asmışlar. Kardeşinin geri dönmediğini gören Ali Baba çok merak etmiş. Ne olduğunu öğrenmek için mağaraya gelmiş. Durumu görünce hemen kardeşinin parçalarını alıp eve getirmiş. Altınların sırrı ortaya çıkmasın diye Kasım'ın eceliyle öldüğünü söyleyip gömmeleri gerekiyormuş. Bunu nasıl yapacaklarını düşünürlerken Mercanın aklına bir fikir gelmiş hemen sokaklara fırlayıp Kasım'ın çok hasta olduğunu komşulara yaymaya başlamış. Biliyor musun Kasım çok hasta. Allah şifasını versin. Vermez vermez sabaha kalmaz ölür. Biliyor musun Kasım çok hasta. Allah şifa versin. Kasım çok hasta biliyor musun? Kasım çok hasta biliyor musunuz? ...Kasım'ın hasta olduğunu yaymış. Akşamda köyün ayakkabı tamircisine iki altın verip gözlerini bağlayarak eve getirmiş. <laughs> ve Kasım'ın parçalanmış cesedini diktirmiş. Ertesi gün eceliyle ölmüş gibi Kasım'ı gömmüşler. Kimse de olan bitenden şüphelenmemiş. Ama haramiler tekrar mağaraya gelip de Kasım'ın cesedini bulamayınca... ...birinin daha gizli mağarayı bildiğini hemen anlamışlar tabii. Demek ki sırrımızı bilen biri daha var. ...bu adamı derhal bulup öldürmeliyiz. Evet. Evet, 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 evet. Bir gönüllü istiyorum. Köye gidecek... ...bu adamın kim olduğunu öğrenecek... ...bana haber verecek. Ben gidip öğrenirim. Hadi göreyim seni. Adam köye gitmiş ve tesadüfen kundura tamircisini bulmuş... Birkaç altın verince kunduracı Ali babanın evini hemen ona göstermiş. O da kapıya tebeşirle bir çarpı işareti koyup geri dönmüş. Tabii akıllı Mercan bunu fark edip bütün köyün kapılarına aynı işaretten koyunca haramiler şaşırmışlar. Ama harami bunlar pes ederler mi? Etmezler tabi. Sonunda araya taraya Ali babanın evini bulmuşlar. Haramilerin başı bütün haramileri birer küpe koyup sanki bir yağ tüccarıymış gibi Ali Baba'nın evine gelmiş. Tamam Ali Baba'nın evi burası. Siz şimdi küplerin içine gizlenin. Tamam harami başı. Ben söyleyinceye kadar da sakın dışarı çıkmayın. Efendim, buyurun bir şey mi var? Efendim ben tüccarıyım Buradan geçiyorduk da bir hayli yoruldu. Katırlarım da neredeyse ölmek üzereler. İzniniz olursa geceyi sizin evinizde geçirebilir miyim? Ne demek, ne demek? Tanrı misafirinin bahçemiz üstünde yeri var. Oh, sağ olun var. efendim, buyurun, buyurun. sağ olun sağ olun Bu işin içinde bir iş yoksa bana da mercan demesinler. Görürsünüz siz. <laughs> İzninizle ben gidip küplerime bir bakayım Tabi tabi neden olmasın <laughs> Herkes uyuyunca ben bir taş atacağım Küplerin içinden çıkacaksınız Ali babayı öldüreceğiz tamam mı Tamam abi tamam, başım <laughs> Ah! Ah! Mercan bunların haramiler olduğunu anlayınca hemen yağ kızdırmış ve küplerin içlerine dökerek bütün haramileri öldürmüş. Sırada bir tek harami şefi kalmış ama Mercan ona da bir çare bulmuş. Senin misafirini biraz eğlendirelim Ali Baba. Al sen şu tefican. <laughs> Ay gülmem becerebilir miyim? <laughs> Sen Mercan. Ne yaptın kız? İnsan tanrı misafirine böyle şey yapar mı? O tanrı misafiri değil Ali Baba kırk حرامilerin başı. Ben onu öldürmeseydim o seni öldürecekti. Oh. Vay canına. Sana bir can borçluyum o zaman. Oh. O zamandan sonra artık o mağaranın sırrını bilen bir tek Ali Baba kalmış. Mağaradaki altınlarla bütün yardıma muhtaç insanlara yardım etmiş açları doyurmuş... ...hastaları iyileştirmiş... ...ve bütün köy mutluluk içinde yaşamışlar. Aman be Neza, ...sen de amma masal anlatırmışsın ha... ...ne dediğini ben bile anlamadım. Ben anladım baba... ...şimdilik aç olsam açıl demesini yalnız haramiler biliyor... Onun için trilyonlar da onlara gidiyor... ...öyle değil mi hala? Aferin oğlum... ...ama bir gün namuslu insanlar haramileri ortadan kaldıracak... ...ve o zaman devletin bütün kapıları halka açılacak. Açıl Susam açıl... Sussam, sussam açıl. açıl.